Abdest almak. Zor da gelse Allah'ım bize dünyada da ahirette de iyilikler ver, güzellikler ver. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbim bütün ölmüşlerimize özellikle yaklaşık bir asır ömür yaşamış, bugün rahmet rahmana kavuşmuş Halit kuluna gani gani rahmet eylesin. Bizim rahmet rahmanına kavuşan Allahu Teala'nın mümin Halit kuluna karşı dünyevi ve uhrevi hakkınızı ediyor musunuz? Evet. Allahu Ekber.